Carl Jung, insan davranışlarını şekillendiren gizli güçleri hayatı boyunca araştırdı. Ve çoğu insanın içgüdüsel olarak yüz çevirdiği rahatsız edici bir gerçeği keşfetti. Eğer bu gerçek anlaşılır ve kabul edilirse, insanı derin bir özgürlüğe götürür. Ancak göz ardı edilirse, sonsuz bir kendini sabote etme, korku ve acı döngüsüne hapsolmanıza neden olabilir. Bu videonun sonunda, bu yasaklı yasanın, gerçek potansiyelinizi açığa çıkarmanın anahtarı olduğunu anlayacaksınız. Fakat dikkatli olun, bu bilgi bir meydan okumayla birlikte gelir. Gerçeği bir kez gördüğünüzde, onu bir daha görmezden gelemezsiniz. Ve en güçlü açıklama, en sonda gelecek. Kendinizi ve dünyayı algılama biçiminizi sonsuza dek değiştirebilecek bir şey. Jung, zihnin birçok katmandan oluştuğuna inanıyordu. Dış dünyaya sunduğunuz bilinçli benliğiniz, yani siz, sadece yüzeyde olan bir parçaydı. Bunun altında ise çok daha karmaşık ve hayatınız boyunca kaçındığınız, gizli bir taraf yatıyordu. Jung bu saklı tarafı gölge olarak adlandırdı. Gölge, reddettiğiniz, bastırdığınız ya da inkar ettiğiniz tüm yönlerinizin oluştuğu yerdir. Kabul edilmez olduğunu düşündüğünüz duygular, utanmanız gerektiği öğretilen arzular ve tam anlamıyla benimsemediğiniz neyin kabul edilebilir olup, neyin olmadığını öğrenmeye başlarız. Ebeveynlerimiz, öğretmenlerimiz ve toplum, nasıl biri olmamız gerektiğine dair bize şekil verir. Bu şekil, bazıları için açıkça veya örtük bir şekilde cezalandırılır. Zamanla, onay kazanmak, uyum sağlamak ve kendimizi güvende hissetmek için belirli yönlerimizi saklamayı öğreniriz. Peki, bastırdığımız bu yönlerimize ne olur? Yok olup gitmezler, bilinç dışımıza gömülürler ve farkında bile olmadan düşüncelerimizi, davranışlarımızı ve duygularımızı etkilemeye devam ederler. Gölgemizi ne kadar reddederseniz, onun üzerimizdeki kontrolü o kadar güçlenir. Kendini beklenmedik şekillerde gösterir. Özgüven eksikliği, mantıksız korkular, yıkıcı alışkanlıklar ve hatta çekildiğiniz ya da ittiğiniz insan özellikleri. Aslında, kendi içinizde kabul etmediğiniz bir şeyi yansıtıyor olabilir. Birinin kibri, bencilliği, kiday yoksulluk, kendi gölgenizle yüzleşmek istemediğiniz bir yönünüzü size gösteriyor. Buna yansıtma, proje diyordu Jung. Kendi içimizde kabul edemediğimiz şeyleri bilinçsizce başkalarına yansıtırız ve onlara tepki gösteririz. İşte hayatınız, yoksa o sizi kontrol eder. Bu yasayı çiğnemek, kendinizi tamamen bildiğiniz yanılsaması yaşamak demektir. Ama uyanmak, bu gizli kontrolü kırmak, çoğu insanın en çok korktuğu şeyi yapmaktan geçer. Kendinizin en karanlık yönlerine doğrudan bakmak ve onları kim olduğunuzun bir parçası olarak kabul etmek.
Bu kolay değildir. Gölgenizle yüzleşmek, rahatsız edici gerçeklerle karşılaşmak demektir. Sadece olmak istediğiniz kişi değil, olmaktan korktuğunuz kişi de olduğunuzu kabul etmek anlamına gelir. Kıskançlığınız, öfkeniz, bencilliğiniz, zayıflıklarınız ve hatta bastırdığınız arzularınızı kabullenmek demektir. Fakat burada bir paradoks vardır. Gölgeniz içinde sadece karanlık değil, aynı zamanda en büyük gücünüz de saklıdır. Kendi içinizde inkar ettiğiniz yanlar, aynı zamanda gerçek potansiyelinizin ham enerjisini de barındırır. En derin korkularınız, en büyük güçlerinizin işaretidir. Bastırdığınız duygular, kişisel dönüşümünüzün anahtarını elinde tutuyor olabilir. Peki, insanlar neden sürekli aynı hataları yapıyor? Neden bazıları kendilerini tekrar tekrar toksik ilişkilerin içinde buluyor? Neden başkaları, kendini sabote eden alışkanlıklardan kurtulamıyor ya da tatmin edici olmayan kariyerlerde hapsoluyor? Çünkü gölge onları yönetiyor. Yüzeye çıkmadan, anlamadan ve kabul etmeden, kontrolsüz bir şekilde hayatlarını yönlendirmeye devam ediyor. Ama ya sonunda onunla yüzleşirseniz? Ya artık kaçmayı bırakıp, kendinizin saklı kalan yönlerine dürüstçe bakarsanız? Jung bu süreci bireyleşme olarak adlandırdı. Kendi benliğinizi, hem aydınlık hem de karanlık yönlerinizle bir bütün haline getirme. Yolcu, kendinize şu soruları sorun. Hangi yönlerimden kaçıyorum? Hangi duygular beni rahatsız ediyor? Başkalarında beni en çok tetikleyen şeyler neler ve bunlar içimde bastırdığım neyi yansıtıyor olabilir? Bunlar, bilinç dışınızdan gelen sinyallerdir. Size görmek zorunda olduğunuz parçalarınızı işaret eden işaretlerdir. Bir sonraki bölümde, gölgeyi görmezden gelmenin sonuçlarını ve onu bütünleştirerek içindeki saklı olan açığa çıkarmanın yollarını keşfedeceğiz. Ama devam etmeden önce şu sorular üzerine düşünün. Gerçekten kim olduğunuzu biliyor musunuz? Yoksa sadece dünyanın görmesine izin verdiğiniz versiyonunuz mu? Tanıyorsunuz? Eğer gölgeniz, kendinizden sakladığınız yanlarınızı barındırıyorsa, yok saymaya devam ettiğinizde ne olur? Bastırdığınız duygular, arzular ve korkular, bilinç dışınızın derinliklerinden düşüncelerinizi ve eylemlerinizi uyarır. Gölgeyi ne kadar bastırırsanız, o kadar güçlenir. Kabul etmediğiniz yönleriniz kaybolmaz, kontrolünüz dışında ortaya çıkar. Öfkenizi bastırırsanız, pasif-agresif davranışlar ya da açıklanamaz bir kırgınlık olarak yüzeye çıkabilir. Bastırdığınız arzular, korkular sizi büyümenizi sağlayacak riskleri almaktan alıkoyabilir.
Seçim sizin. Gölgenizi kabul edecek misiniz? Yoksa onun sizi kontrol etmesine izin mi vereceksiniz? Kendi hayatınızı düşünün. Hiçbirine ya da bir şeye karşı yoğun bir tepki verdiğiniz, ancak sonrasında bunun sizi neden bu kadar derinden etkilediğini merak ettiğiniz oldu mu? Daha önce asla tekrarlamayı yemin ettiğiniz bir durumun içinde kendinizi tekrar buldunuz mu? İşte bu anlar, gölgenin iş başında olduğunun işaretleridir. Gölgeyi bilinçli olarak kabul etmezsek, o karanlıkta çalışmaya devam eder. Görünmez iplerle bizi bir kukla gibi kontrol eder. Peki, gölgeyle yüzleştiğinizde ne olur? İşte gerçek dönüşüm burada başlar. Jung'a göre, gerçek psikolojik büyüme, onun bireyleşme olarak adlandırdığı süreç, yalnızca gölgenin entegre edilmesiyle mümkündür. Ancak bu entegrasyon, yıkıcı dürtüleri tatmin etmek veya bastırılmış her duyguyu dışa vurmak anlamına gelmez. Bu, gizli yönlerimizi fark etmek, bilinçli farkındalık alanına taşımak ve onların bizi bilinçsizce kontrol etmelerine izin vermemek demektir. Gölgeyi entegre etmek kolay değildir. Ancak gereklidir. Kendine karşı dürüst, derin bir içsel sorgulama yapmayı ve kendinizi sadece dünyaya sunduğunuz idealize edilmiş versiyon olarak değil, tam anlamıyla görme cesaretini gerektirir. İşte burada çoğu insan geri adım atar. Zihin bu tür derin çalışmalara direnç gösterir. Çünkü bu rahatsız edicidir. Dış koşulları suçlamak, kendimizi kaderin kurbanı olarak görmek daha kolaydır. Ancak eğer bu satırları okuyorsanız, içinizde bir şey zaten gerçeği biliyor. Sizi bugüne kadar yönlendiren illüzyonların ötesine geçmeye hazır olan bir parçanız var. Peki, bu adımı atmaya istekli misiniz? İlk adım farkındalıktır. Tepkilerinizi gözlemleyerek başlayın. Sizde güçlü duygusal tepkilere neden olan şeylere dikkat edin. Öfke, korku, kıskançlık ya da hayranlık. Bile, bu tepkiler, gölgeniz neyin saklı olduğuna dair ipuçlarıdır. Eğer kendinden emin bir şekilde derin bir öfke hissediyorsanız, nedenini kendinize sorun. Bunun nedeni, onların siz olmak istediğiniz birini mi hatırlatması, başkalarındaki kibir sizi rahatsız ediyorsa, bu sizin küçüklükten. Bireysel sorumluluk ve toplumsal değişim. İçsel yolculuk, yalnızca bireyin kendisi için değil, toplumun genel yapısı içinde kritik bir rol oynar. Her birey, yalnızca kendini dönüştürerek içsel huzura kavuşmaz, aynı zamanda bu dönüşüm, çevresindeki insanlara da etki eder. İçsel gölgeyi kabul eden bir kişi, kendi korkularından, arzularından ve bastırılmış duygularından özgürleştiğinde, bu özgürlük bir yansıma olarak toplumda da görülebilir. Çünkü toplumsal yapılar, bireylerin bilinçaltı güçleriyle şekillenir. Toplumlar, bireylerin içsel çatışmalarını, bastırdıkları yönleri ve onlara yüklediği toplumsal normlarla şekillendirir.
Bir birey kendi gölgesiyle yüzleşip onu kabul ettiğinde, bu sadece o kişinin psikolojik gelişimine katkı sağlamakla kalmaz, aynı zamanda çevresindeki diğer bireylerin de bu tür bir farkındalığa sahip olmalarını tetikler. Toplumsal değişim, esasen bu bireysel dönüşümlerin kolektif bir etkisi olarak ortaya çıkar. Kişisel sorumluluk, bireyin toplum üzerindeki etkisini anlamasına ve bu etkiyi daha bilinçli bir şekilde yönlendirmesine olanak tanır. Ancak toplumsal değişim yalnızca bireysel farkındalıkla sınırlı değildir. Bu dönüşüm, aynı zamanda toplumsal yapılar, değerler ve normlarla ilgilidir. Eğer bireyler, kendi gölgelerini kabul edip bu süreci toplumsal yapıları sorgulamak için kullanırlarsa, adalet, eşitlik ve özgürlük gibi değerlerin daha sağlam temellere dayandığı bir toplum inşa edebiliriz. Toplumdaki her birey, kendi içindeki değişimi gerçekleştirerek, kolektif bir bilinç yaratır ve bu bilinç toplumsal yapıyı dönüştürür. Toplumda meydana gelen her büyük değişim, bireylerin içsel dönüşümünün dışa yansımasıdır. Bu dönüşüm, sadece bireylerin kendilerini ve birbirlerini daha anlayışlı bir şekilde kabul etmelerini sağlamaz, aynı zamanda toplumda daha empatik, hoşgörülü ve adil bir ortamın oluşmasına da yol açar. Gerçek toplumsal değişim, bireylerin kendileriyle barıştığı ve bu barışı toplumla paylaştığı bir süreçtir. Toplumsal sorumluluk ve kendini gerçekleştirme. Bireysel sorumluluğun bir diğer boyutu da, kişisel dönüşümün toplumsal sorumluluğa nasıl dönüştüğüdür. Bir kişi kendi potansiyelini gerçekleştirdiğinde, bu yalnızca bireysel bir kazanç değildir. Aynı zamanda toplum içinde büyük bir kazanımdır. İnsanlar, içsel huzurlarını ve güçlerini keşfettikçe, başkalarına yardım etme, adaleti sağlama ve toplumu daha iyi bir hale getirme sorumluluğunu da taşır hale gelirler. Bu sorumluluk, sadece maddi bir yardım sunmakla kalmaz. Aynı zamanda manevi düzeyde de bir sorumluluk taşır. Toplumda daha adil, daha anlayışlı ve daha şefkatli bir ortam yaratmak, her bireyin içsel barışını ve özgürlüğünü paylaştığı bir süreçtir. Bu bağlamda, bireysel sorumluluk, kolektif sorumluluğa dönüşür. Kişisel gelişim ve içsel barış, toplumsal yapıları dönüştürebilecek kadar güçlüdür. Toplumdaki her birey, kendi içsel yolculuğunda ilerledikçe, toplum da daha adil ve özgür bir hale gelir. Ve bu toplumsal dönüşüm, bir kişinin hayatında olduğu kadar, tüm insanlık içinde kalıcı bir değişim yaratabilir. Gerçek anlamda toplumsal değişim, içsel özgürlükten doğar. Bireylerin sadece kendileriyle değil, başkalarıyla da barış içinde olması, toplumsal düzeydeki barışın temellerini atar. Bu da, adaletin, eşitliğin ve özgürlüğün yayılmasına katkı sağlar. Kişisel dönüşüm ve toplumsal sorumluluk arasındaki ilişki, her bireyin sahip olduğu potansiyeli en yüksek düzeyde kullanmasıyla toplumun daha iyi bir geleceğe adım atmasını sağlar.